Sevgili oyuncular, üçüncü Kaya Gülsün İkili Takım Ligimiz tamamlanmıştır.
Arkadaşlar.
Şimdi burada olanların ödüllerini vereceğiz. Beşinci grup, birinci Amigos, ikinci Paris Saint-Germain.
Söyle bakayım isimleri.
İsimleri okuyacağız, evet.
İsimleri okuyalım, evet.
Üstünde isim yoksa takım isimleri var sadece. Ha, özür dilerim, var.
Evet.
Ee, Amigos'ta Ali Evmez ve Ömer Moralı. Birinci oldular.
Bravo.
Bravo, tebrik ederiz.
Evet, ikinci olan Paris Saint-Germain, Aydan Demir, Faruk Yumurtacı, Serdar Yıldırım. Zaten burada üçüncü yok.
Üçüncü yok. E, normalde iki zaten.
Evet, bir iki.
Evet, bir ve iki.
Şey yok değil mi? Dördüncü grup var. Evet, teşekkür ediyoruz sizlere. Başarılarınızın devamını istiyoruz.
Evet, bravo, tebrikler.
Dördüncü grup burada yok. Birinci ve ikinciler. Ama isimlerini söyleyelim. Büyükada ve Çetin Ceviz bir ve iki oldular. Üst lige çıktılar. Üçüncü grup birinci Jako, ikinci Boğaz'ın Balıkçıları.
Jaco yok.
Boğaz'ın Balıkçılarını alalım.
Buyurun arkadaşlar.
Üçü de
<laughs>
Cem, Mina ve Gökhan.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. İkinci grup, bir ve ikincisi İstanbul Üniversitesi ve Malkoç evlatları. Onlar burada yok.
Evet. Aldılar.
Bir hafta içinde gelirlerse alırlar kupalarını.
İstanbul Üniversitesi aldı.
Şimdi geldik birinci gruba. Birinci grup birincisi Atlas, ikinci Mat.
Şey, bir fotoğraf çekseydik ya.
Hakan Bey, Ahmet Bey ve Savaş Bey.
Sağ ol. Fotoğraf çekebilseydik iyiydi. Ben video alıyorum.
Benim makine çeker ama benimki de çok iyi çekmiyor. Kaliteli bir
Ha.
Savaş Bey buyurun.
fotoğraf çekmiyor.
Aydan nereye gitti?
Ben bir yarım yarım çift oynadım o kadar.
Çayı.
Aydan giyiniyor belki de.
İkinciyle beraber.
Savaş, e,
Gel şöyle adımla, gel sen de.
Fotoğraf.
çekecektim ama telefonunu alsam. <laughs> Videodasınız.
Videodan çekeriz. Ahmet Bey'le Hakan Bey'e teşekkür ediyorum.
Aydan, fotoğraf çeker misin? Gel gel. Aydan, gel gel.
Teşekkürler arkadaşlar.
Dur dur bir dakika durun da bir fotoğrafı çeksin Aydan. Aydan'dan alayım. Ee,
Gel Hakan gel.
Hakan bir dakika geçin. Bir fotoğraf çeker misin ya? Bana gönder. Tamam mı? Bir saniye. Grupta paylaşacağız şeyde. Hı. Aydan dur birazdan öbürlerini de çekelim.
Evet, şimdi geldik Süper Lig'e. Birinci nükleer bomba, ikinci taşlı tarla.
Bravo. Nükleer bomba bomba yedi şimdi.
Barış sen git istersen ben.
<laughs>
Barış gel sana vereceğim. Sen de çık şöyle.
Nükleer bomba buyurun.
Nükleer bomba ve taşlı tarla.
Ben şöyle aşağıda durayım.
Taşlı tarlanın
Onları da bir alalım.
Taşlı tarla Hakan Pehlivan ve Barış Günay ödüllerini veriyoruz. Tebrik ediyorum.
Bravo.
Ya şu güzelliğe bak kupaların ya. Var ya altın. Tebrik ediyorum.
Abi benim isim Tarık Olacak diye okumayın da. Bütün turnuva boyunca isim değiştirmediniz yani. Tarık Olacak, Tarık Olacak.
Evet. Serkan Aldoğan,
Bak Tarık Olacak.
Yavuz Alageyik ve ve Efsan Degran.
Vay. Bravo, tebrikler. Bravo. Şimdi bir de yeni yapılan maçları.
Evet.
Bugünün birinci ve ikincisi.
Zaten bir ve iki var hocam, başka yok.
Süper Süper Kupa.
Bugünün bir ve iki.
Çok başarılı oldunuz, ikinci oldunuz. Size ödül olarak tişört ödülü. Ahmet, Hakan,
İki kişinin içerisinden ikinci olarak çok büyük başarı.
Takım ismini de söyleyelim.
Hakan, Ahmet, buyurun.
Hakan, Ahmet, gelin. Hakan nerede? Haydi videodasınız.
Süper Kupayı aldınız mı? Yok, alamadım.
Sıra gitti bunlar.
Tamam. E, Aydan gönderecek zaten.
Ama asıl Aydan'ı gönderdi diye.
Evet. Bizimkiler biraz uzak olmuş ama ben
Yavuz'un da servisleri çok iyi.
All Star yarışması sonucunda e, Atlas birinci ve e, taş, e, Nükleer Bomba ikinci olmuştur. Onları bir daha alalım size, hediyelerinizi verelim.
Ya diyorum ya bu nükleer bomba bomba yedi diye.
Ben
<laughs> Bravo, tebrikler.
Bravo Yavuz, bravo. Serkan senin
Başkanım, seneye biz aynı takımda olalım, biz de alalım böyle birinci.
X large var onda.
Öyle ya.
Amerika. Barış X L
Bu en, en soldaki Erkan mı Serkan mı? En soldaki.
Ee, Erkan. Erkan mıydı?
Ha Erkan.
Serkan, Serkan.
Serkan mıydı? Ha, Serkan, Serkan.
Ha Serkan.
Pardon.
Seneye ben e, altıncı grup veya yedinci grup oynayacağım. E, Yasin beni transfer ediyor.
Ha, ha.
Evet.
Altıncı mı, yedinci mi?
Evet. Y S B'de.
Bravo, tebrikler. Harika.
Bu ikinci All Star birinciliği. Evet. Ceza.
Teşekkür ederim Aydancığım, sağ ol canım. Fotoğrafları gönderirsin. Tamam, sağ ol.
Yok ya, yıllıkları yarış.
Evet, bitti şu anda. Ee, yakın zamanda da dördüncü Kaya Gülsün ikili takım ligine geçeriz.
Yorgun yorgun.
Evet, herkesi tebrik ediyoruz. Bravo Aydancığım, bak seni de tebrik ediyorum. <laughs> Herkese iyi akşamlar. Ömerciğim sana da iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Haydi görüşmek üzere. Bay bay.